Bunları en son yaptırdık ya, ben hiç kullanmadım bunları.
Şu anlık öyle, evet. Tamam. Orada ver hadi kaşık, büyük kaşık ver bana. Hamsi ayıklandıktan sonra altı süzgeçli tepsilerde süzdürüyoruz. Suyu iyice süzmesi gerekiyor. Suyunu süzdürdüğümüz hamsiyi böyle boş bir tepsiye alıyoruz. Sonra tuzluyoruz. İyice karıştırıyoruz. Tuzun her yerine teneffüs etmesi lazım. Tuzladıktan sonra hamsiyi mısır unuyla beraber böyle karıştıracağız. Hamsinin çok kuru olması lazım ki mısır unu üzerine fazla yapışıp kalmasın. Önce tavada ayçiçek yağını kızdırıyoruz. Kızmış yağla yapıyorum ki balık pişerken çok yağ çekmesin diye. Yavaş yavaş böyle dizmeye başlıyorum balığı. Kızgın yağda balığın pişmesi çok önemli bir detay aslında. Genelde insanlar balığı tavaya diziyor, ondan sonra yağını döküyor. Ama aslında en doğrusu kızmış yağda yavaş yavaş balığın pişirilmesi ve bu şekilde de balık yağ çekmemiş oluyor. Çevirdim hemen. Balık tavada pişerken o pişen tarafın hemen pişmesini beklemiyorum. Aşağı yukarı bir 5-6 kere çevireceğim. Yavaş yavaş her tarafı az az pişirerek devam edeceğiz. Gel oğlum gel, kağıt var, tabak ver ortaya, balık nerede? Bizim masa biraz hazır mı evlatlar?
Şu an normalde hamsi sezonudur. Bu Eylül ayın itibariyle av sezonu açılmasıyla hamsi sezonu başlar. Biraz biz geç bekliyorduk aslında hamsinin olmasını ama bu sene bayağı bol olacak gibi görünüyor. Çünkü şimdiden fazla fazla tutulmaya, yakalamaya, avlanmaya başlandı. Misafirlerimiz genelde şu anda hamsi çok olduğu için ve çok da lezzetli, beklenenin çok ötesinde bir performansı var. Lezzet açısından da. O yüzden dolayı gelen misafirlerimiz hep hamsi tercih ediyor. Mezgit tercih ediyor ama şu anda hamsi olduğu için gelenlerin %90'ı hamsi yiyor. Hamsinin ızgarası oluyor, hamsi plaki oluyor, tavası oluyor, pilavı oluyor. Aklınıza gelebilecek hemen hemen her şey hamsiden oluyor. Bu yüzden dolayı ve uzun bir zaman Trabzon'da avlandığı için bizim için çok önemli bir faktör hamsi. Izgara önermiyoruz zaten gelenlere çünkü tam yağlanmadı hamsi. Biraz daha var. Ekim sonları, Kasım başları o aralarda hamsi daha da yağlanıyor. O zaman ızgarası daha makbul olur. Çok ince detayları var hamsi pişirmenin. İşte yağın önceden tavada kızdırılması, ondan sonra işte un kalitesi, mısırın kalitesi, o mısır unu nereden geliyor, ziraat mısırı mı yoksa yerli mısır mı, hangi zamanda hasat edilmiş. Ocağın ısısı çok önemli. Çok yüksek ısıda pişmez balık. Çünkü balık çok hassas olduğu için mum ışığında derler eskiler balık pişer diye. Bunlar bir detaydır aslında. Bunların hepsi bir araya gelince çok lezzetli bir balık ortaya çıkar. Ve balık da taze olmalı ama. Balık aslında en önemli detay balığın taze olması. Balık bayatsa ne yaparsanız yapın, ne yaparsanız yapın yine ortaya güzel bir şey çıkmaz ama ilk etapta balık çok taze olmalı. Ve hangi mevsimde yakalandığı, ne şekilde avlandığı, sonra ne şekilde pişirildiği falan bunlar çok önemli detaylar. Bu yüzden dolayı biz bunları sürekli takip ediyoruz. Balığın nereden geldiği, işte mısırın ununun kalitesi, tava bile çok önemli. Onu pişiren usta çok önemli. Hep her şeyi bir detay, çok parametresi çok geniş. Balık pişirirken benim püf noktam balığın çok taze olması. Karadeniz'de balıklar çok lezzetli olduğu için ve çok taze olduğu için marinasyona çok ihtiyaç duymuyoruz. Palamut balığı daha çok siyah etli balık olduğu için Kızartması ağır olabilir. Bazı insanları da yorar. Çünkü hazmı biraz zordur. Bu yüzden dolayı buğulaması ya da buharda haşlaması ya da fırında pişirilmesi en makbuldür. Kızartması insanları yorduğu için, ağır geldiği için kızartmasını pek önermiyorum. Kızartma balığı olarak da ben pek görmüyorum. Hele hele hiç mısır ununu pişirilecek bir balık değildir. Mezgit çok hafif bir balıktır. Beyaz etlidir. Izgarası olmaz. Çünkü hemen dağılabilen bir balık piştiği zaman. Bunun en makbulü az mısır ununda hamsi misali az yağda tavada yavaşça pişirilmesidir. Çok da hafiftir. Zaten bu zamanda en çok tükettiğimiz balıklar hamsi, palamut. Gerçi palamut yok şu anda. Mezgit. Çiftlik balıkları şu anda tüketilmiyor. Çünkü denizden taze taze her gün balıklar çıkıyor. Araplar genelde büyük balıklar daha çok tüketiyorlar. Büyük balıkları. Şu anda da Arap yoğunluğu giderek azalıyor ama Araplar balığa çok ilgi duyuyor. Balık tüketiyorlar. Balığı da severek yiyorlar. Araplar genelde ızgara ve kızartma balık seviyorlar. Bizim bu yöreye ait olan birçok balık çeşidini, örneğin soğanlı hamsi çıtlama ya da ne bileyim tavada palamut fajita. Hamsinin en lezzetli olduğu dönem Kasım ayıdır. Metabolik olarak bütün canlılar zaten o zaman da doğadaki bütün canlılar yağ depolamak ister ve hamsinin de en yağlı olduğu döneme denk gelir. Buraya gelir ve buradan çıkar o hamsi. Gürcü hamsi de burada hamsinin en lezzetsiz olduğu döneme denk gelir. Aralık, Ocak, Şubat. İlk başlarda da Eylül ayında. Şu anda bizim buraya gelen hamsiler genelde işte Batı Karadeniz tarafından, Zonguldak, Samsun biraz fazla olduğu için şu anda hamsi Marmara'dan da çıkıyor. Ama Kasım ayında burada yenilen hamsi ile şu anda yenilen hamsinin arasında çok büyük bir mesafe var. Kasım ayında Trabzon'a çıkan hamsi bence en zirve, en yıldız hamsi.